Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler yeni bölümleriyle ekranları başında yerini aldı değerli izleyicilerimiz. Size bugün nereden sesleniyoruz? Kandıra'dan sesleniyoruz ve çiçekçilik sektörü diyoruz. Yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden Necla Hanım var. Necla Hanım'la değerli röportajımıza geçeceğiz, konuşacağız, çiçeklerimizi konuşacağız, ürünlerimizi tanıtacağız, hepsini anlatacağız. Ama öncesinde Necla Hanım'ı size kısaca tanıtmak istiyorum. Necla Hanım, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz. Çok mersi. İyiyim, sağ olun.
Bize ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
62 Sivas doğumluyum. 30 senedir Kandıra'dayım. Çiçekçiyim. 3 kızım bir oğlum var.
Allah bağışlasın diyoruz.
Bu kadar.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Hemen hemen 5 sene oluyor. 5 sene.
5 sene. Şimdi biz işin arka mutfağında da sizinle konuştuk. Daha öncesinden de çiçeklere ne kadar önem verdiğinizi ve bu işletmeyi büyütmek istediğinizi söylediniz. Şimdi buradayız ama biraz daha büyütmek istiyoruz diyoruz. Neler yapmak istiyoruz bu alanda?
Hemen hemen 1-1,5 ay sonra arka caddede daha büyük bir dükkana geçeceğiz. Önümüzü bahçe yapacağız. Değişik bir konseptimiz var. Bu arada organizasyon işlerimizi büyütmeyi hedefliyoruz. Çiçeklerimizin çeşitlerini çoğaltacağız. Kendi aranjmanlarımız var. Onlardan biraz farklı türler yapmayı düşünüyoruz. Bu şekilde.
Peki Necla Hanım, çiçeklerimizden bahsedelim. Gerçekten buram buram içimiz açıldı diyebiliriz aslında biz. Hani çiçek değil, adeta bir cennet bahçesine gelmiş gibi hissediyorum. Her yanımda çiçekler var. Çok da güzel kokuyorlar ve çok güzel de görünüyorlar aynı zamanda. Çeşitlerimizden bahseder misiniz? Kaç çeşit çiçeklerimiz var, özelliklerimiz neler?
Eğer çiçek çeşitlerinin hepsini ben buraya koymaya kalksam, hepsinden birer tür koysam zaten dükkan almaz, boydan boya yapmam lazım. Ama Kandıra klasik çiçekleri seviyor. Ev çiçeği derseniz antoryum, orkide, işte guzmanya, kalıcı çiçekler, kılıçlarımız. Yaz aylarında bahçe çiçeklerimize çok ağırlık veriyoruz. Sardunya, işte ceylan gözü, mevsimsel papatyalarımız. Onlar var ama kış, yaz burada çok kısa sürüyor. 3 aylık bir yaz sezonumuz var. Genellikle kalıcı çiçeklere ağırlık veriyoruz. Onlar da bunlar zaten. İşte kılıçlar, deve tabanları, difenbahyalar, antoryumlar, guzmanyalar. Çok güzel bakın. Ne kadar güzel.
Ne kadar güzel. Birazdan izleyicilerimiz de görecekler.
Orkidelerimiz, hanımların göz bebeği orkidelerimiz. Bunlar başlıca çeşitlerimiz bunlar.
Peki organizasyonda neler yapıyorsunuz? O süreç nasıl işliyor?
Organizasyonu kızım yapıyor genellikle ama ne yapıyoruz? İşte nişan, Düğüne tam teşekküllü giremedik. Hazırlık devresindeyiz. Kına, evlenme teklifi, doğum günleri. Şu an için hizmet alanlarımız burası. Daha sonra biraz daha orayı da genişletip, çünkü kızım bir ara ara verdi, küstü bu sektöre. Biz onu barıştırdık zorla. Şimdi yeniden faaliyete geçecek. Yeni yeni şeyler sipariş ettik. Ürünler sipariş ettik. Çünkü onun da çok hızlı bir modası değişiyor. Hani bu sene olan bir dahaki sene demode oluyor. Çok hızlı bir sektör orası da. Yetişmesi çok zor. Yetişmeye çalışıyoruz ama. Kandıra başa baş gidiyor yani. Kandıra kasaba demeyin. Kandıra İzmit'te İstanbul'la yarışıyor.
Valla Necla Hanım zaten Kandıra'ya çiçek kültürünü Necla Hanım getirmiş. Hem de kadın girişimci olarak kızıyla ikisi burada çalışıyorlar. Az önce ikisiyle de değerli sohbetler ettik. Biz gerçekten bizi çok da güzel ağırladılar. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Biz burada adeta bir işletmeye değil aile evine gelmişiz gibi hissettik. Necla Hanım da bana hanım değil abla demeni istiyorum dedi. O yüzden çok teşekkür ederim Necla Hanım size.
Ben teşekkür ederim Çağla'cığım. Çok ben teşekkür ederim.
Peki sizinle yavaş yavaş röportajımızın sonuna geliyoruz ama iki kişi çalışıyoruz dedik. Saat kaçla kaç arasında hizmet veriyoruz?
Ben sabah genelde saat 8 gibi açarım dükkanımı. Akşam 9-10'a kadar hizmetteyiz.
İnternetten sipariş verilebiliyor mu? İşbirliklerimiz var mı? Onlara da değinelim.
Şimdi internetten değil ama Instagram sayfamızdan Almanya'dan falan siparişlerimiz var.
Çok güzel.
Oradan müşterilerimiz var.
Peki Instagram adımız nedir? İzleyicilerimiz bu güzel işletmemizden nasıl sipariş verebilirler?
Evi Defne Çiçek'te diye yazdıkları zaman Instagram sayfamıza çıkıyoruz. Artı telefonumuz var. Telefon numaramızı açtıkları her gün 7/24 açık. Oradan sipariş verebiliyorlar. Siparişleri hazırlıyoruz, görselini atıyoruz. Okey dedikleri zaman yerine hemen teslim ediyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkürler Necla Hanım. Son olarak sizi rakiplerinizden ayıran farklarınız nelerdir? İzleyicilerimiz neden sizi tercih etsinler? Ve son olarak neler söylemek istersiniz?
Vallahi rakipsiz bir şey olmaz zaten. Rakip güzel bir şey ama en önemlisi insana saygı, müşteriye saygı, esnaf olabilmek. Ki bunları becerdiğimizi zannediyorum ki 5 senedir ayaktayız. Küçük bir yerdeyiz. Çiçek kültürü olmayan bir yerdeyiz ama seviyorlar bizi. Sağ olsunlar, yalnız bırakmıyorlar. Diyebileceğim bu. İnsanı sevmek en güzeli. Tabiatı sevmek, doğayı sevmek. Bu kadar.
Doğayı seviyoruz ki bu güzel işletmedeyiz. Necla Hanım'a vermiş olduğu değerli bilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Ekran başındaki izleyicilerimiz de birazdan görecekler ne kadar güzel bir cennet bahçesindeyiz biz. Buram buram kokuları inşallah size de tattırabiliriz diyoruz. Çiçek sektöründen seslendik size bugün ve ben çok mutlu oluyorum.
Kadın girişimci olarak kendi ayaklarının üzerinde durmaya çalışan Necla Hanım'a ve diğer kadın işletmelerimizde, girişimde faaliyetlerini gösteren kadın girişimcilerimize çok teşekkür ediyoruz diyoruz. Müşteri her zaman bizim için önemlidir. En önemlisi de saygı dedi Necla Hanım. Röportajımızın da burada sonuna geldik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.